A101 marketten 79 TL'ye aldım. Piranha marka araç içi el süpürgesini sizlerle birlikte denemek istiyorum. Piyasada bulabileceğiniz en uygun fiyata araç süpürgesi budur. Süpürge bu şekilde. Yalnız şu konuda uyarmak istiyorum. Şu açma kapama düğmesi çok zayıf. Biz markette deniyorken bir tanesini kırdık hatta. Market sorumlusuyla birlikte denerken. Şuraya çok hafif şekilde bastırdığınızda bu şekilde fırlıyor yerinden. Daha fazla güç vermeyin buraya. Aksi takdirde kırılacaktır. Hemen çakmaklığa takıp denemek istiyorum. Çalışması bu şekilde. Ucunda bir aparatı var. Bu şekilde de bir aparatı var. Çekmesini daha kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şu şekilde çok pis bir araba var. Uzun seyahatten geldik. Hemen deniyorum.
Şöyle bir baktığımızda fiyat performans olarak değerlendirdiğimizde gayet güzel temizlediğini görüyorum. Toz haznesi şu şekilde, bakın bu kadar pisliği topladı. Diğer tarafı da daha pis, orayı da deneyerek size göstermek istiyorum.
Bu şekilde araç uzun yoldan geldi. Çok fazla pis. Makineyi denemek için özellikle temizlemedim. Evet, şöyle bir kontrol ettiğimizde gayet başarılı. 70-80 TL verip 1000 liralık 1500 liralık performans beklemekte ayrı bir düşünce özgürlüğü tabii ki. Şu an için orta düzeyli pislikler için gayet ideal. Evet, içinde biriken pislik de şu şekilde. İçindeki pisliği boşaltayım şöyle bir. Gayet başarılı.
Alacak kişiler için fikir olması adına paylaşıyorum. Şu konuyu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şu açma kilidi çok hassas. Buraya çok fazla baskı uyguladığınız takdirde kırılacaktır. Artı çakmakla giriş adaptörü de çok zayıf. Yerinde takıp söküyorken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Orası da kırılabiliyor hemen. Bunlar tecrübeyle sabittir.